Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Kaan ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber ilk videomuz olarak arkadaşlar Minecraft'ta skin en kolay şekilde nasıl yapılır arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bildiğiniz burada gerçek e, gerçek e, ben, biz ben, bu, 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 konuşamadım anasını satayım. E, arkadaşlar size vereceğim bir program var. Adı Minecraft Exe Launcher diye. E, aşağıdan açıklama linkini atarım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar onu yükledikten sonra e, interneti biliyorsunuz arkadaşlar. Yazıyorsunuz ki e, skin, e, pelerini de oluyor arkadaşlar. Minecraft Cape yazıyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, ilk baştaki linke tıklıyorsunuz. Şuradan da seçmeyin. Ya boyutu çok kötü ya. Ee, burada bir sürü gördüğünüz gibi arkadaşlar cape var. Ee, birini seçeyim. Evet, evet. Hmm. Tamam arkadaşlar, ben buldum, ben şunu seçeceğim. Bunu arkadaşlar yanda böyle bir şey var. Bunu sağ tıklayıp resmi farklı kaydedici tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşılıklı yüklenenleri tıklıyorsunuz. <coughs> Yükleniyor gördüğünüz gibi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Benim indirdiğim Minecraft'ta. Ee, açıyorsunuz arkadaşlar, açılsın. Ee, açıldı. Evet arkadaşlar, açılıyor. Ee, arkadaşlar kısaca benim linke tıklamadığımda Minecraft Launcher Dark L P L B D yazarsanız da çıkar arkadaşlar. Sonra arkadaşlar açıldıktan sonra böyle geliyorsunuz. Böyle bir dakika. Bir dakika. Size böyle olacak arkadaşlar. Ben buraya adımı yazacağım. Kaan P V P seksen. Login diyorsunuz arkadaşlar. Sonra settings. Sonra e, change skin var. Buradan benim skinim var işte. Chart e, böyle arkadaşlar istediğiniz skin sitesinden yapabilirsiniz. Benim en çok, çok tavsiye ettiğim site Nova. Nova Skin.
Yazıp Skin Editor'a tıklarsanız arkadaşlar en çok tavsiye ettiğim site odur. Ee, arkadaşlar dediğim gibi sonra geliyorsunuz buraya Change Save skininizi nereye kaydettiyseniz, mesela sıkılanlar gerçeklerine buradan skininizin ismini seçebilirsiniz. Ee, işte skininiz ismini seçip sonra hangi türde Alex tipinde mi Steve tipinde mi olduğunu seçebilirsiniz. Sonra, sonra arkadaşlar e, yeniden geliyorsunuz. Change Chap'e tıklıyorsunuz. Burada benim şeyim var. Change for Life'a yeniden tıklıyorsunuz. Select diyorsunuz. Tıklayın. E, nereye kaydettiyseniz açıyorsunuz. E, neydi onun adı? iki bin on bir. O ne biçim isim ya? E, evet arkadaşlar iki bin on bir e, seçiyorsunuz. Change Cap diyorsunuz. Böyle olmadı demek değil arkadaşlar. Oldu demek. Sonra gördüğünüz gibi skininiz oluyor. Kapatıyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, isterseniz edit deyip buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. O size otomatik veriyor. E, ben Optifine oynayacağım. Buraya play diyorsunuz. Bu açan, açılması biraz uzun sürüyor arkadaşlar. E, sizde uzun sürer yani. Çünkü skin'i falan yüklüyor. Ben de direkt açılıyor. Çünkü ben e, daha önceden girmiştim. Ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar diğer videomda da e, ya Skywars videosu gelecek ya da e, Photos Chaple nasıl e, Türk life yapılır, o öyle bir video gelecek arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar e, aşağıdan like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar Wolf Team videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtiniz. Ve arkadaşlar Minecraft veya Wolf Team ikisinin gelmesi biraz zor oluyor. Ya Minecraft ya da Wolf Team seçeceksiniz arkadaşlar. Hangisini daha çok istiyorsanız onu çekeceğim. Ee, bazen arkadaşlar e, evet arkadaşlar daha çok Minecraft çekeceğim. Ee, arkadaşlar Wolf Team'i yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, çek veya çekme. Bir dakika açılsın Minecraft. Evet, tek oyuncu. Arkadaşlar sizde texture pack olmayabilir. Ee, çünkü e, ondan olmadığını koyayım siz anladınız. Ee, sizde texture pack olabilir işte. Gelsin. La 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 hadi. Of. Of, F P S'e bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi skinimiz oluyor. Pelerimiz oldu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar öyle oynayın, keyfine bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.